Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkın'dan yepyeni görüntülerimiz geldi. Yalı Çapkın'dan en son fotoğrafları hemen sizlere de bölüşüyorum. Yalı Çapkın'ında neler oluyor arkadaşlar? Herkesi şok eden yepyeni fotoğrafları sizlere de bölüştüm. Yalı Çapkın'dan en son fotoğraflar, herkes şok oldu. Neler baş veriyor dizimizin en son fotoğraflarını sizlere de sunuyorum. Herkesi şok eden olay yaratıcı şok fotoğrafları sizlere de sunuyorum. Seyran'la Ferit'in kavgası herkesi şok etti. Neler baş veriyor? Yepyeni videolar için kanalıma geçit edip abone olursunuz da sevinirim arkadaşlar.
One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.